Kadınlara direksiyon dersinin yanında motivasyon koçluğu ve onlara psikolojik destekler de sağlıyorum. Elimden geldiği kadar onları hayata bağlayıp biraz daha üst çıtaya taşımaya çalışıyorum. Kadınların da aslında her işi yapabildiğini onlara göstermeye çalışıyorum. Birlikte güzel işler çıkarıyoruz.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Siz nasılsınız? Ben EHADER Ev Hanımları Derneği kurucu başkanı ve şu anda başkanı olan Zeynep Önge.
Hı hı. Neler yapıyorsunuz efendim dernek çatısı altına?
Derneğimiz aslında eğitim amaçlı kurulmuş, ihtiyaca binaen kurulmuş bir dernek ama ev hanımına dokunduğumuzda bir baktık ki biz gençler, çocuklar, eşler, işler, her alana dokunmak zorunda kaldık.
Hı hı.
14 senedir Bağcılar'da faaliyet göstermekteyiz.
Neler yapıyorsunuz? Nasıl dokunuyorsunuz insanlara?
Normalde hanımlarımızı eğitiyoruz. İlkokul mezunu ya da okumamış hanımlarımızı alıyoruz. Üniversiteyi bitirene kadar onlara refakat ediyoruz.
Maşallah.
Psikolojik danışmanlık yapıyoruz. Aile danışmanlığı yapıyoruz. Çocuklara rehberlik, mentorluk yapıyoruz.
Hı. Bayram dileklerinizi de alalım.
Birlikte yürüyeceğiz. Bayram sevgi, hoşgörü, merhamet ama bunu her gün yapabilirsek bayram.
Mutlaka.
Yılda bir kere yaptığımızda bunun adına bayram demiyorlar. Maalesef biz zannediyoruz ki bir gün affetmeliyiz insanları.
Hı hı.
Hayır, iş çığırından çıkmadan affedersek kavga olmaz.